Çok sevilen süper kahramanımız arkadaşlar Örümcek Adam geldi ve çattı. Evet, uzun zamandır Peter Parker'la kapışmıyorduk arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi örümcek adamlar bugün arkadaşlar çok dehşet bir uzaylıya karşı. Kim bu? Predator'e karşı. Ormanda yaşayan Predator'e karşı arkadaşlar. Haydi bakayım şöyle güzel beğeni atın. Kanala abone değilsek abone olun ve bildirim zilini açın. Predatörler bugün arkadaşlar Spider-Man'e karşı ya kapışacak. Bakalım bu maçın kazananı kim olacak? Evet, örümcek adamlar geldi. Görmüş olduğunuz gibi Predator'e karşı savaşacaklar. Predator'le hiç dövüşmedik. Ve Predator orduları şu anda amansız bir savaş veriyor. Hemen şuraya bakalım. Bin tane Predator var arkadaşlar. Boru değil yani. Bakalım Spidey'mizi yenebilecek mi? Efsane süper kahramanımız örümcek adam. Abi yumrukları, patileri, tekmeleri. Oy ne? Pati değil ya, ayakları, tekmeleri diyelim biz ona. Evet. Güzel dövüşüyor arkadaşlar. Ama Predator de bir o kadar güzel. Bakalım Spidey'den hiç düşürebilmiş mi? Olamaz. Spidey'den hiç düşürememiş arkadaşlar. Predator cacık çıktı ya. Ben de bunu aldım yani, bu güzel dövüşçüdür falan filan diye de yani tıraş çıktı bakın. Şöyle tipini de göstereyim size bakın. Çok da korkunç arkadaşlar. Kafasında kaskı var böyle çelikten. Tamam mı? Kollarında var. Wolverine gibi. Ama görüyorsunuz, söylemeye gerek yok. Yani Spidey bunu çiğ çiğ yer. Bakın. Spidey bunu çiğ çiğ yer. Şöyle yukarıdan göstereyim size. Evet, örümcek adam mükemmel bir dövüş yapıyor. Hemen şu köşeye bakalım. Ama örümcekten hiç düşen yok. Nasıl? Aa, var bak. Evet bakın arkadaşlar. Yerlerde örümcek adamlar var. Aa bak burada da var. Evet. Şimdi gelelim savaşımıza. Bu arada siz de boş durmayın. Yorumlara isteklerinizi yazıverin arkadaşlar. Kim kimle dövüşsün, tamam mı? Yorumlarda bekliyorum. Ona göre yapacağım. Haydi bakalım. Yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Şu anda Predator mükemmel bir dövüş yapıyor ama örümceğe tabi bunlar sökmez. Örümcek abicim bak vurdu mu indiriverir yani. Örümcek adamla kimse karşılaşmak istemez. Çok güçlü, sempatik bir karakterimiz örümcek adam. Ben çok severim örümcek adamı. Bakalım Predator'e ne yapacak? Abi Predator'ün şu köşesini kaparsa örümcek adam maçı bitirir arkadaşlar. Bakın örümcek adamda şöyle bir şey var. Köşeleri kapma e, savaşı yapıyor resmen. Evet, köşelere köşelere geliyor. Eğer köşeler giderse arkadaşlar elma fiş. Evet, elma fiş olur. Bu da ne demek olur? Sonu olur Predator'ün. Bak şuradaki Predator'ları düşürecek mi? Aa düştü arkadaşlar. Köşeyi kaptı bence. Bak geldi. Geldi. Öteki tarafta nedir durum? Eyvah, burada da köşeyi kapmış. İnanılmaz şeyler dönüyor şu anda. İnanılmaz. Bilmediğimiz şeyler oluyor. Evet arkadaşlar.
Şu anda örümcek adam predatörlerin etrafına dolandı ve sanırım predatörlerin sonu geldi diye düşünüyorum. Predatörler artık daha fazla dayanamaz arkadaşlar. Ben de bir şey sanırdım bu predatörü. Yazıklar olsun. Recep'le de dövüştüreceğim arkadaşlar. Recep İvedik'le de dövüştüreceğim. Predatör belki Recep'in kalemi olabilir ha. Evet. Şimdi örümcek adam fena bir şekilde predatörün etrafını sarmaya çalışıyor. Arkadaşlar tahmini üç dört yumrukla predatörü yere seriyor. Şöyle bakalım mı? Evet bakın şöyle yukarıdan da göstereyim size. Örümcek adam çiğ çiğ yedi abi. Çiğ çiğ yedi. Üstelik örümcek adamları az yaptım yani. Az koydum. bin tane predatör varsa örümcek adam üç yüz tane, belki de iki yüz elli tane falandı yani. Dur bakayım. Hatta şöyle bakalım dur. Evet arkadaşlar dediğim gibiymiş ya. Bayağı az koymuşum. Örümcek adamı bayağı az koymuşum. Evet. Şimdi predatör abi ayvayı yemek üzere. Maçın sonuna yaklaşıyoruz. Örümcek adam zaferi elde edecek gibi duruyor. Mükemmel dövüş. Predator istenildiği gibi performans sergileyemedi arkadaşlar. Artık bir dahaki sefere ne yapalım? Bir dahakine. Ve artık sona yaklaşıyoruz. Toplasam burada elli tane Predator var. Ama örümcek adamlar hala sapasağlam duruyor. Bakın. Bir sürü de örümcek adam gitmiş ha. Ve artık maçın kazananı, zaferin sahibi belli oldu. Spider-Man arkadaşlar Predator'u yendi. Şimdi Spidey ile bir savaşa gidelim. Kanka hazır mısın?
Evet, hadi bakalım yardırmaca.
Kanka şu anda biz zombili madendeyiz. Bak hedef yazıyor yukarıda sağ üstte. elli tane zombiyi indirmen lazım. Her e, zombi indirmek gün geçirmek demek, tamam mı? Oy, madene inince ölüyorsun. Canın gidiyor.
İnme inme.
İnme kanka. Şimdi bunları vuralım. Evet. Ben kılıçla dalıyorum ya.
Dediğin gibi madene girince.
Bakayım. Değil mi Nanay? Yeterli sayıda kaynağın yok diyor kanka.
Evet.
Kaynak yok. Nasıl yapacağız? Bu silah ne kötüye benziyor ya. Şş. Abi bir tane bir şey aldım. Kar doksan sekize benziyor. Oy iyiymiş lan bu. Kanka var mı güzel silah bildiğin? Oy. Abi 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 bir dakika bir dakika. Abicim sakin olun. Kanka doksan gün hayatta kalacağız da. Bu diğer silahları nasıl açacağız onu bilmiyorum ben.
Hı hı.
Ya pompalı iyi kanka burada be. Değil mi? Ama bir dakika dur kardeş. Bunda iki saat şarjörü değişmiyor be.
Aa, bu ortaya gelince sana bulaşamıyorlar galiba.
Kanka ortaya gelince canın doluyor.
Ee, ya güzel silah yok mu ya?
Abi güzel silah hangisi var?
Pompalı falan.
Şu bir tane düdük tabancası gibi bir şey buldum. Bak bak elimde. Oy kanka şu en sondakini al.
Oo, benim benim elimdekine bak.
Sen onu bırak, en sondaki dehşet. Adı ne kanka?
Oo, bu silahı değiştirecektim ben de bak enayi gibi.
Adı ne? Adı ne?
Vallahi bilmiyorum da. Ha o.
O mu?
Evet. Evet. Direkt yok ediyor.
Oo, makinalı babacan. Haydi bakayım.
Arkanda.
Haydi bakayım koçum Ali Kemal. Kanka şu anda yirmi üç gündür hayattayız.
Oy.
Nasıl öldü lan bunlar? Aa bu silahları beğenmedim ben ya. Aa yeniler açıldı kanka, gel. Gel gel abi gel. Silahın has, hassosu burada gel. Şu en sondaki pompa, en sondaki bir sonrakini al, pompalı. Kanka pompalı pompalı. Haydi bakayım. Tek atıyor kanka.
Eyvah.
Son silah tek atıyor. Oh. Oh.
<laughs>
Oh. Oh. Yarasın. Yarasın koçuma. Aslında var ya şöyle bir bug buldum.
Efsane ya.
Bak şöyle kenara gel. Bak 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 kanka bana bak.
Hmm.
Dime geliyorlar, ölüyorlar.
Evet. O içindeyken de bir şey yapamıyorlar.
Evet şurada bir şey var. Bu X P ne? Marmel X.
Ben de ona tıkladım bilmiyorum ama
Tecrübe puanı kanka. X P'ni arttırıyor. Hadi zombiler.
bence benim bu şey silah var ya. Ee, eskilerin bir silahı oluyor.
Ne?
Tommy Gun gibi.
Ha.
O da çok güzel kral bir silah bak.
Gel. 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 Hadi gel bakayım. Bir dakika bacanak.
Eyvah. Aa, elemana bak.
Abi, abo ne geldi lan bunlar?
Güzel bir şey bulmuş. Sote bir yer buldu bu adam. Nereden buldu?
Kanka şöyle silahları hemen doldur. Doldur.
Bak bak bizim adam bizim eleman sote bir yer bulmuş. <laughs>
Nerede?
Bana bak en dipteyim.
Kanka yeni silah, yeni silah gelmiş bacanak. Aldım ben.
Uzi çok güzel ya. Öttürüyor vallahi.
Kanka en son silah alman lazım. Basıp bırakıyorsun, içinden geçiyor.
Vallahi dehşetmiş bu silah.
Geldim.
Kanka doldur. Basılı bırak, bir bırakıyorsun.
Bakalım kaç seviyeye kadar dayanabileceğiz.
Yeni silah. Kanka X P'ni arttır ki şey versin. Yeni silahları açıyor, anladın?
Sürekli arttırıyorum.
Ama ben şunu şunu değiştireyim. Ne oldu? Yeni silah açtı mı? Abi yeni silah aldım ben.
Abi bari. Aa, burada lazer silahı var.
Nerede?
Alınmıyor, devre dışı diyor.
Kanka zombiler geliyor.
Aa, bende ses gitti, bir şeyler oldu ama. Ha, geri geldi.
Haydi bakayım. Gel. Gel zombi kardeş. Oğlum beni ortaya aldı lan bunlar. Fena vuruyorlar ha. Oy. Biraz can alayım. Bu neymiş?
Gel X P'ni arttır gel.
Kanka yeni silah. Ben şunları atıyorum ya. Bunlar kötü. Bunlar ne? Bir de X P arttıralım. Aa şey M dört yüz on altı mı bu? Ne bu?
Oo.
Kanka son çıkanları al.
Elimdeki pompalı çok iyi.
Son çıkan silahları alsan iyi edersin. Oy canım. Kim en çok zombi vurursa patronu galiba. Maşallah mermi bile bitmiyor lan bunda.
Arkanda.
Bitti mi? X P arttır kanka hemen silah. Evet. Bir daha arttır.
Ya neden? Aa, üstteki silahlar açılıyor, gördün mü?
Evet.
Beyman gel.
Geldim kanka. Bu ne? Otomat devre dışı bırakıldı. Oğlum vermedi lan bu bana bir şey. Hayda. Ben sanırım çok fazla para harcadığım için altınım kalmamış abi.
<laughs>
Haydi mermiyi değiştir Allah aşkına. Gelin zombiler. Evet. Aha. Ben harcamayacağım paramı ya.
M on altı A dört aldım.
Şu neymiş lan en üstteki, alabiliyor muyum? Aha aldım vallahi. Oy bu neymiş?
Silah dehşet ya. Vallahi dehşet. Haydi. Haydi. Kanka galiba bütün silahları açınca oyun bitiyor. Haydi. Hadi. Ama ben mermi değiştiremiyorum ki, olmuyor böyle ya. Şu son silah neymiş kanka? Brandon mu diyor? Ne diyor? Ben şunları atıyorum ya. Bunlar çöp. Tommy Gun. Gelin lan. Aa, elemanı öldürdüler kanka. Bizim elemanı yediler. Oha, bu ne oğlum?
Elimde bir silah var, ne işe yaradığını bilmiyorum ya.
Deneyeceğim. Dışarı çıkma sakın. Kanka ben ne yapıyorum biliyor musun? Sırayla mermileri dolduruyorum. Bak hemen şarjörü yenile kanka hepsini. Hepsini yenile. Ben sırayla bir iki üç diye seçiyorum. Gel abi. Gel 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 gel. Gel koçum. Gel. Gel Ali Kemal. Hadi kafalarına kanka. Kafaları sık hemen gidiyor. Haydi koçum. Şu son neymiş lan, onu da alalım. Kanka şarjörleri fulle.
Haydi koçum. Gel. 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 Gel gel gel. Haydi koçum. Şu güzel bir mermi bir silahım olsa çok hoş olurmuş. Tamam, bitti. Şunu at abi.
Karle mi açıldı?
Ben bir tane daha Scarlet alayım. O ne lan? Gelmişler. Gel hadi gel. Oy. Bu pompalı dehşetmiş. Bir dakika canım. Zombi bekle, kafana sıkacağım. Gel. Hadi bakayım. Kanka neyse. Çok fazla zombiyle savaştık. Hadi bakayım. Yallah.
Aa, beni oyundan attı.
Neyse kanka yeter. Bugünlük bu kadar yeter. Sonra devam ederiz. Hadi bakayım. Görüşürüz. Bay bay.